Evet.
Tek hesaplaşmada
Kaç kişi?
Daryl'la yedi kere yuvarlan. Yuvarlan.
Yedi kere yuvarlan, tamam.
yedi kere ama.
Tamam. Yedi kere yuvarlanacağız, hadi yapalım.
Ağzına sıçacağım oğlum sen.
Hayır arkadaşlar, yapamayacağız. Hayır ya. Hayır ya.
Daryl'la yedi kere yuvarlamamazsın. Rosa Rosa gel. Gel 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 gel. Orada orada.
Ah be.
Oo.
Olmadı, şimdi yiyoruz.
Evet.
Açmama gerek var mı?
Ne?
Açmamıza gerek var mı?
Var. Arkadaşlar. Hı.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi içiyoruz gördüğünüz gibi acı. Şöyle. Biberiye turşusu diyor. Çok acı, bayağı acı.
Hı.
Şöyle aldım arkadaşlar, inanmayanlar için. Gördüğünüz gibi.
Aynen gördüğünüz gibi. Aha.
Döküldü birazcık. Bir gene alayım.
Al. Düzgün lan lan.
Ah! Oh, çok acı, bayağı acı.
Kanka kazanmayan biber yesin. Tamam mı? Görevi tamamlayamıyor.
Oğlum biber yemeyelim oğlum, çok acı.
Olsun kanka ya, hem de boğazımız açılır. Var mısın?
Tamam hadi. Devam.
Ve tamam kanka, geldik. Cezayı ver. Ne alayım?
Mortis'le Mortis al.
Hı. Hı.
Maça gel. Maça.
Hı.
Savaştı. Orada iki tane gol atmaya çalış. İki tane gol at.
İki tane gol.
Evet. Yapabilir misin?
Oğlum zor değil mi?
Zor bence. Ama yapacaksın. Yapamazsan acı suyu içeceksin.
Yo biber.
Biber mi?
Hı.
Tamam. Öldü şu anda arkadaşlar. Savaş topu.
Hadi hadi yürü yürü oğlum.
Mortis'e. Şöyle.
Hayır atmayın ya.
Attılar. <laughs> Kazanamadım. Sen de atsan olmuyor. Tamam, sen at bu golü. Değiştiriyorum arkadaşlar challenge'ı. Bu golü sen atarsan yemiyorsun.
Ha. İnşallah atarım ya. Kimin attığı yazıyor mu?
Bence bence Daryl atacak golü.
Hayır atma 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 sakın atma.
Atmadı atmadı tamam. Atacak bence. Atmadı.
Hayır hayır dur atma atma atma.
At hadi.
Hayır atma. Hadi be.
Olmadı.
Hadi lan.
Sana kıyak geçtim. Bir tane gol atarsan acı biber yemiyorsun.
Karşıda çok iyi kadro var arkadaşlar. Mortis, Frank falan var. Duvarı kırılır, çok sıkıntı. Gol yiyeceğiniz galiba aynen. Maalesef.
Aynen yastığı gözüküyormuş tamam.
bir bir.
Aa yok gözükmüyormuş. O zaman sıçtık.
Uy.
Hadi vur vur. Vur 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 vur. Hadi vur vur.
Arkadaşlar golü ba- galiba başka biri atacak.
Hayır hayır. Sakın oğlum sakın sakın.
İnşallah gözüküyordur yazı. Kayıtta. Hadi bakalım. Sizin kol çok iyi oynadı.
Hayır hadi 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 hadi. Oh!
Ah be.
Çok efsane gittim yalnız ha.
Colt boşa harcadı ultisini.
Mal gibi kol oynuyor amına kodumun malı.
Al şunları da. Ah. yirmi saniye kaldı arkadaşlar. Onlar yenecek bence, attı.
Hayır hayır.
Adama dal, adama dal.
Hı.
Vur, vur ultiyi.
At bana at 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 çabuk at çabuk.
Atacak bence, o golü atacak.
Oh sonunda doldular ha. Galiba yiyeceğim ben. İçeceğim.
Kaleyi koru, kaleyi sen. Kaleyi koru.
Kanka bana niye gaz veriyorsun ki?
Vur ultini, vur ultini.
Hadi hadi bana at.
At.
Bana at bana.
Attı sana, vur. Gol.
Oy!
Golü attı arkadaşlar.
Messi götün çok seksi demişlerdir. Sıçtım ağzına. Hı.
Ver, ver bakayım. Ne görev, ne challenge'ı? Söyle.
Hmm. Kanka şey al.
Ne?
Bir geri savaşçılara.
Evet girdim.
Ne al biliyor musun? Ne al biliyor musun?
Ne?
Ee, Dynamike al.
Aldım.
Hı. Dynamike'la tek hesaplaşmada ee, Dynamike'ı stres çarkıyla bir adam öldür ya da iki.
Evet.
Dynamike'ı stres çarkıyla
Tamam.
bir kişi öldürmeye çalış.
Tamam. Spike'a şöyle.
Ama yo, bana ne? Saymam bunu. O Dynamite'ın Dynamite Dynamite'leri sekiyordu, doğru değil mi? Hayır değil mi? Lan hile bu. <laughs> Hala vurmadın ki.
Hayır.
Son bir tane kaldı. O zaman öldün kanka. Aha.
Ah be. Ama çok zor verdin sen ya. Neyse. Ya ama zor verdin bana ne?
Evet şimdi. Şimdi cezaya çekeceksin.
İki kaşık içeceğim.
Evet, herkes iki kaşık.
Çekiyor mu?
Evet, çekiyor şu anda.
İçiyorum arkadaşlar. Şöyle aldım. İki kaşık. Şöyle aldım.
İç, iç, iç. İç. İç lan göt. <laughs> Bak amına koy.
Aldım arkadaşlar.
<laughs>
Bir kaşık daha içiyorum hadi. Üç kaşık içtim.
Çocuk öl çocuk öldü amına koyayım.
Devam. Şimdi sen göreceğim. Gir karakterlere.
Heh. Yani.
Piper al.
Hı.
Dört kişi öldür.
Ebenin amı.
Öldüremezsen yiyeceğim.
Ne?
Hangisi? Hangisini seçeceksin?
Sen üç kaşık şey içtin kanka değil mi?
Evet.
He, o zaman ben de üç kaşık.
Tamam.
Tamam aynen. Konuşamadım.
Orada savaşıyorlar. Vuracak mı?
Hayır ya.
Vuramadı, kaçtı adam. Bir tane vurdu. Bir tane daha vurdu. Dört kişi dedik arkadaşlar. Daryl orada saklanıyor.
Hadi oğlum. Hayır hayır, Darryl bana özel gücünü atar. Dur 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 dur. Bu bir. Hayır hayır, ağzına sıçtımın internete.
Öl kim öldürdü?
Brock.
Brock öldürdü.
Amına kodumun Brock'u öldürdü.
Orada şey var, Daryl var orada.
Amına kodum. Lan hiçbirini öldürmedim. Dur dur dur, şimdi sıçtım ağzına.
Aha.
Bir. Hadi hayır.
Aha. Üç kaşık içeceksin.
Hı.
Evet arkadaşlar, başaramadı şu anda.
Oğlum. Hadi lan biber yiyorum. Şu şöyle kalsın.
Nasıl alacağım şimdi ben?
Kaşıkla al istersen.
Yok aşağıya gerek yok.
Eliyle alıyor arkadaşlar.
Kaç tane? Üç tane mi?
Bir tane, bir tane. Üç tane ölürsün bence.
Hı.
Küçüğünü almış.
Ama kanka şuna boyuna baksana ya.
Ay büyüğünü almış.
Aha.
Yiyor arkadaşlar. Fazla mı acı?
Amına kodumun biberi.
Su içmek var mı?
Hı. Anneni sikeyim.
<laughs>
Annenin
Ölüyor arkadaşlar.
Annenin içinden geçeyim senin. Annenin içinden geçeyim. Amına kodu. Ay. Hadi son bir tane daha ceza var da bitsin artık. Oğlum sen bana biber yedirttin.
Tamam.
Ben sana kaç tane yedirttireceğim biliyor musun?
Bir tane, bir tane bence.
Evet bir tane.
Aferin.
Ama kanka onun içinde suyu var biliyor musun? Az önce içtiği suyu var ve acı su sonradan geliyor.
Ee,
Hem de çok pis geliyor kanka. Öyle bir ağzım yandı ki.
tamam, hangi karakteri seçeyim?
Hmm, karlı saç.
Carl.
Karla.
Carl nerede ya?
Götümün dibinde amına kodum. Şurada kör müsün? Mal.
Görmedim.
Millet diyecek ki sen kör müsün amına koyayım diyecek.
Evet.
Dur bir de devam ediyor ama.
Devam.
Tamam. Ee, şey yap. Hmm, karla.
Evet.
Şey yap. Ee, ultisiyle dört kişi öldür.
Yuh. Tek hesaplaşma.
Evet. Dört kişinin ağzına sıç. Ama enerji çiçeğiyle.
Ultisiyle mi?
Ama enerji çiçeğiyle.
Öyle olmaz be oğlum.
Olur olur. O zaman yok tamam. Dört kişi öldü sadece normal bir şekilde.
Ultisiyle mi dört kişi öldüreceğim yoksa şeyle mi?
Ultisiyle evet. Ultisiyle dört kişi öldür.
Tamam. Oo. Sıkma be.
Hadi lan gebereceksin amına koyayım.
Herkes pusuyor ya.
Busmaları daha çok mantıklı. Nani?
Ha.
Şerefsiz ama ultisiyle öldürmen lazım, böyle olmaz ki. <laughs> Aha şey doldu lan. <laughs> Afak var. Yeah.
Aa!
Yarra yedin oğlum.
Ananın anasını sikeyim ya.
İşte böyle sikerler adamı. Hadi geç bakalım.
Ya yemeyeceğim ben acı biber, acı biber ya.
Hop. Nereye kaçıyor? Ya lan şu biberi.
Amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Geçinden.
Ye lan. Ye lan, görecek herkes. İçinden al.
Küçük mü?
Tombulundan al. Evet aynen ondan. Ondan al. Ye mi?
Çok mu acı?
Ya çok acı kanka. Acısı sonradan geliyor. Acısı sonradan geliyor bebeğim. Öyle bir ağzın yanacak ki dilin de yanacak, burnun da yanacak.
Harbi.
Aynı wasabi gibi.
Ölür müyüm?
Bilemiyorum. Evet ölürsün, bu ölümcül biber.
<laughs>
Öyle bir ölümcül ki bunu yiyen bir daha öl ölünce kurtulamaz. Koronavirüs gibi. Tübek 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 tübek.
Biraz dilim yanıyor da.
O zaman kanka aynen de yek mi? İki tane biberi. Yek mi?
Ağzımdan tükürük geliyor.
Olsun kanka, hadi final olarak yek hadi.
Bence yemeyek. Ben su içeceğim, geliyorum sonra arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Yunus tükürdü. Yemedi piç. Amına kodumun piçi. Yemedi.
Tükürmedim arkadaşlar, yedim. Ya yanana oğlum yedim ya.
Şaka şaka yedi ay.
Arkadaşlar videoda da görüyorsunuz, yedim.
Hmm. Zaten videoda belli amına koyayım. Gördüğünüz gibi tükürüyor.
Sadece ağzımı yıkadım.
Hadi bakalım. Şurandısı kaldı.
Ha?
Şurandısı var.
Tamam.
Görüşürüz. Bay bay.